Hı? Hasat mı yapıyorsun?
Evet.
Biber mi topluyorsun?
Evet.
Bunlar ufak kızım ha, şurada büyüklerinden aldınız mıydı?
He.
Evde var biber, evde var kız deli.
Evde olsun. Karıncalarda neden şey var? Salatalıklarda böcek var.
Sen ne yapıyorsun Yağmur?
Baba, baba hepsini topladım. Baba hepsini topladım.
Alacak mı? Ben koparayım, alacak mı?
Şurada bir tane koparacağım dede.
Aha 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 burada, aha burada aha. Aha şurada var kuru kızım ben.
Dede dur ben hepsini ben toplayayım.
Ha, dur sana ben alayım.
Ben alırım dede, toplayacağım.
Dur bir şey şeyini kopardın diye korkuyorum kız.
Neyi?
Dur ben alayım. Dur kızım dur dur çekme dur.
Dur ben alırım.
Dur. Al.
Baba şöyle yazdım dede.
Baba ben de bebeğim.
Bir tane daha var.
Baba ben de büyüklerinden alayım biberlerini.
İki tane böyle bu kadar yeter.
Ne yaptın Yıldız?
Al.
Baba bakar.
Al be.
Bak bak baba.
Al.
Koparma onları, gel.
Hadi yürü. Dur dur düşür.
Şundan. Anne. Dede burada da bir tane var ya.
Dur ben alayım gel ha buradan al. Aa baban alsın şuradan.
Anne.
Oğlum Muammer.